Merhabalar, yerel seçim sonuçlarında dikkat çeken detaylardan bir tanesi de Hüda Par'ın oy oranı ile ilgiliydi. Gazeteci yazar Sedat Ergin, Güneydoğu'daki seçim sonuçları bize ne anlatıyor başlıklı yazısında Hüda Par'ın zemin kazandığına vurgu yaptı ve Hüda Par'ın Güneydoğu'da en kayda değer sonuçlardan birini eskiden beri kuvvetli bir varlık gösterdiği Batman'da aldığını belirtelim dedi. Hürriyet yazarı Sedat Ergin yazısında şu ifadeleri kullanıyor. Diyarbakır'da alınan sonuçlar bölgedeki oy hareketlerinin doğrultularını göstermesi bakımından da önemlidir. Öncelikle varılan mutabakat çerçevesinde geçen mayıs ayında adayları AK Parti listesinden seçime katılan HÜDA PAR bu kez kendi başına yarışa dahil olmuş ve bölgede elle tutulur bir varlık göstermiştir. Hüda Par'ın Diyarbakır Büyükşehir Meclisi'nde elli beş binin üstünde oy aldığını dikkate aldığımızda bu oy geçişinin azımsanmayacak bir miktarının AK Parti'den geldiğini tahmin etmek güç değildir. Yeniden Refah Partisi'nin bu zaman zarfında oyunu on dört binden yirmi dokuz bine çıkarması, yani iki kat arttırmış olması da yine belli ölçülerde iktidar partisinin kayıpları bağlamında okunabilir. Ve Diyarbakır'da karşımıza çıkan kalıbın Güneydoğu Anadolu'nun birçok ilinde değişen oranlarda tekrarlandığını söyleyebilmek de mümkündür. Bu arada Hüda Par'ın Güneydoğu'da en kayda değer sonuçlardan birini eskiden beri kuvvetli bir varlık gösterdiği Batman'da aldığını da belirtelim. Batman'da İl Genel Meclisi sandıklarında bu partiye otuz beş binin üstünde oy çıkmıştır. Ayrıca Batman Merkez ilçesindeki belediye başkanlığı seçiminde HÜDA PAR adayı Serkan Ramanlı seçimi kazanan DEM Parti adayı Gülistan Sönük'ün ardından yarışı ikinci tamamlamıştır. Bir başka anlatımla HÜDA PAR il merkezinde ikinci parti konumuna gelmiştir ve Gülistan Sönük yüz yirmi iki bin, Serkan Ramanlı ise yirmi dokuz bin oy almıştır diyor gazeteci yazar Sedat Ergin. Birçok konuda ben aslında kendisine katılmıyorum. Bunu da niye gündemime aldım, daha doğrusu bu konuyu? Çünkü birçok yazar Hüda Par'ın da tıpkı Yeniden Refah Partisi gibi oylarını arttırdığını ifade ediyor. Ben tam olarak böyle düşünenlerden değilim. Çünkü mesela Yeniden Refah Partisi'nin oylarını yükseltti dememizin altını dolduran gelişmeler var. İktidar karşıtı bir siyaset ve iktidarın desteği olmadan bir siyaset yürüten Yeniden Refah Partisi'nin oylarının yükselişi tabii ki de altını dolduran gerekçelerden bir tanesi. Ama zaten gazeteci Sedat Ergin de yazısında Mayıs ayında işte Hüda Par'ın AK Parti listelerinden seçime girdiğini söylüyor ve bu seçimlerde AK Parti'den de oy aldığını söylüyor.
Ortada zaten örtülü bir ittifak var. Şüphesiz HÜDA PAR oylarını diğer partiler gibi arttırmıştır zaten nüfusa oranla ama tam da abartıldığı gibi olduğunu ben düşünenlerden değilim diyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz diyerek şimdilik burada noktalayacağım. Beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.